Berat, Ankara Üniversitesi Japon Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı'na Türkiye'de Japonca eğitiminin gelişmesi için gösterdiğiniz gayretler ile ülkelerimiz arasındaki dostluk ilişkilerine katkılarınız ve üstün hizmetlerinizden dolayı en derin saygılarımızı sunarız. Diğer Ülke Lideri Motegi Toshimitsu, Japonya Dışişleri Bakanı.
Tebrikler.
Teşekkür ediyorum. Türkiye'nin en eski, en köklü, en kıdemli tıp fakültelerinin başında Ankara Tıp geliyor. Hakikaten baktığınız zaman bugün sağlıkta övündüğümüz bir sağlık sistemimiz varsa onda Ankara Tıpların mutlaka çok önemli emekleri var. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk üniversitesi Ankara Üniversitesi'nin iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki akademik yılı açılış törenini bugün gerçekleştiriyoruz. Kuruluşunda bizzat Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla atılan ve ilk kanunla kurulan üniversitemizin bugün yetmiş beşinci yılı. Tam yetmiş beş yıl önce yine bugün yirmi bir Ekim bin dokuz yüz kırk altıda üniversitemiz kurulmuştu ve eğitim hayatına başlamıştı.
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki öğretim yılının başta Ankara Üniversitemiz olmak üzere Türkiye'deki bütün üniversitelerimiz yüksek öğrenim hayatımız bakımından hayırlı olması, verimli sonuçlar meydana getirmesini Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Ankara Üniversitemizin yetmiş beşinci kuruluş, resmi kuruluş yıl dönümünde tekrar tebrik ediyorum. Nice yıllara büyük başarılarla ulaşmasını da temenni ediyorum. Hepinizi saygılarımla selamlıyorum.